Çiftlikte iki büyük erkek birbirlerini rakip olarak görüyorlar.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Samet Mert kanalına hoş geldiniz. İstanbul Fuar Merkezi'nde dolaşırken böyle kocaman devasa bir alabai ile karşılaştık. Ahmet abiyle tanışma şansımız oldu. Şimdi Ahmet abiye alabai ırklarıyla ilgili, onun beslediği ırklarıyla ilgili, ürettiği ırklarla ilgili bir şeyler soracağız. Şu anda gördüğünüz alabai de dünya şampiyonunun oğlu. Burada yavruları da mevcut bunların. Ahmet abi seni ufaktan bir tanıyalım.
Merhabalar, adım Ahmet Yavuz, Kocaeli'de yaşıyorum. Memleketim Aksaray. Alabay ırkı köpeklerle uğraşıyorum. Görmüş olduğunuz köpek dünya şampiyonu Amir'in direkt oğlu. Yurt dışından yetişkin
Belki oradan ses duyulmayabilir Ahmet abi ama
olarak transfer ettik. Damızlık vasfını taşıyan ve iri yavru vermesinde büyük etki oldu bu transferde bizim için. Dönem dönem yavru alıyoruz. Hatta bir hafta sonra da yavruları olacak.
bu devasanın.
Evet. Yavruları çok iyi oluyor. Kendisi de çok iyi ebatlarda, düzgün bir alabay. Şu an bir egzama rahatsızlığımız var. Biraz daha süre içinde şey yapacak, toparlayacak inşallah.
İnşallah abi.
Şu an en kötü hali diyebilirim.
En kötü hali buysa <laughs> arkadaş,
Evet, en kötü hali bu. Ama kafadan ve pati yapısından yapısı farklı, evet.
evet, anlayanlar bilir. Şöyle arkadaşlar pati ve şöyle göstereyim. Bu genel çoban köpeği diye geçiyordu öyle değil mi Ahmet abi? Ben ya Orta Asya.
Ana vatanı Orta Asya, Türkmenistan çoban köpeği diye geçiyor ama Sovyetler Birliği döneminde Rusya ve Balkanlara da yayılan bir ırk ve Türkiye'de de birkaç üreticide iyi örneği olan bir ırk. Sadece çoban köpeği diye adlandırılmıyor. Alan korumada, bodyguard eğitimlerinde falan kullanılıyor. Saf bir ırk olduğu için içgüdüsel olarak insanlara güven veren ve tercih edilen ideal bir ırk.
Kaç yaşına kadar yaşıyor Ahmet abi bunlar?
Ya o formu iyi olursa 15 yaşına, 13, 15, 18'e kadar gidiyor.
Şu anda bu erkeğimiz kaç yaşında abi?
Şu an Best Amir 4 yaşında şu an.
Arkadaşlar adı da Best Amir.
Best Amir, en iyi amir.
En iyi Amir.
Evet.
<laughs> En iyi Amir.
Aslında Evraklardaki ismi Best. Babası dünya şampiyonu olduğu için Amir adı babasının da adı. Amir adını da yakıştırdık. İki ismi de kullanıyoruz.
İkisini de kullanıyorum.
Çünkü babası yeni öldü herhalde, değil mi abi?
Evet.
Bir sene falan oldu, evet. Biraz da babasının ismini yaşatmak istiyoruz çünkü kafa yapısı falan babasına çok benziyor.
Gerçekten de kafa yapısı olarak abi devasa bir şey.
Evet.
Daha önceden de görmüştüm alabayların renklerini. Siyah beyaz olanlarından görmüştüm ben onları.
Evet.
Bunlarda renk çeşitleri de var galiba.
Çok örneği var. Zaten biraz da adını da oradan alıyor. Hani alalı bulalı olmasından alıyor biraz da adını.
Ondan dolayı alıyorum.
Ya birçok örneği var. Birçok kategorisi de var aslında. Farklı anatomilerde olan örnekleri de var. Biz bu yapıyı seviyoruz biraz daha. Bu yapıya meraklı olan arkadaşlara da yavru sahiplendiriyoruz.
Arkadaşlar Ahmet abinin de Instagram sayfası. Bir de onu söylersen Ahmet abi oradan da takip edebilirler.
Instagram sayfamız Alabai Cao, CAO diye yazılıyor. Orta Asya, pardon, Alabai Cao Ahmet Yavuz diye Instagram sayfamız var.
Şöyle arkadaşlar ben şuradan şöyle göstermek istiyorum.
Oturuş farklı mı abi İngilizce'de?
Şöyle gösterelim.
Söylüyoruz, Türkler öyle diyor. CAO diyorlar. Değil mi?
Şimdi şurada bir de siyah olanı var Ahmet abi.
Kısaltması normalde CAO. Aynen. Siyah ala. Aynen. Terimde bir yanlışlık olmasın ismi. Siyah alabayımızın da adı Baltazar. Baltazar'ın babası Sibirya'da yaşıyor. 110 kilo ağırlığında. Baltazar henüz genç bir hayvan. Pardon, çekim henüz gelişimini tamamlamıyor. Yani bir iki yıla kadar daha biraz daha oturacak. Yani kemik ve kas yapısı evet biraz daha oturacak.
Daha da gelişecek.
Ufuk Bey biraz yaklaştırır mısın Baltazar'ı? Hatta şöyle Amir'le bir karşı karşıya getirelim. Amir bes bes bes. Hadi. Hadi.
Oo.
Şov yapalım abi sana şöyle.
Birbirlerine kızıyorlar arkadaşlar şu anda.
Bunlar bir çiftlikte iki büyük erkek birbirlerini rakip olarak görüyorlar.
Bir çiftliğin iki erkekleri onun için ben de diyeceğim hani şimdi normalde abi birbirlerini tanıyan hayvanlar bunları yapmaz.
Aralarında evet aynen. Yaş farkları var aslında ama Baltazar tahtı Amir'den almak istiyor. Onun için bütün fırsatları değerlendiriyor diyebiliriz.
Ne zaman nerede
İstersen şöyle karşıdan çek abi.
şöyle
Ya da Baltazar'a odaklan.
Baltazar sakin ol.
Abi sen getir Baltazar'ı, biraz yaklaştır.
Şöyle bir müsaade eder misiniz? Çok Arkadaşlar bir çiftliğin iki erkeği bunlar aslında, böyle belki birbirlerine kapışmazlar ama Ahmet abi bizler için bir gösteri yaptı açıkçası.
Abi seninle de güzel bir çekim yapalım.
Ahmet abi emeklerine sağlık, çok güzel oldu.
Eyvallah abi.
Bunların özellikleri ne Ahmet abi?
Bunların özellikleri dediğim gibi öncelikle Orta Asya çoban köpeği diye biliniyor. Ama bunun dışında birçok özelliği var. Bu köpeği bir kere beslediğinizde diğer ırklara çok ilgi alaka duymuyorsunuz. Çünkü görsel olarak gözünüzü dolduruyor bir kere. Karakter olarak eyvallah.
Doldurmaması imkansız zaten abi. <laughs>
Karakter olarak çok sağlam, çok özel köpekler. İçgüdüleri çok iyi. Yani sahibinin ya şöyle söyleyeyim, hani üzüldüğün sahibi psikolojik olarak üzgün olsa bile sahibiyle oyun yapabilen bir köpek. Ama tabii bu kurduğunuz bağıyla da alakalı.
Sahibini neşelendirmeye çalışıyor zaten.
Gibi gibi gibi, evet. Yani sorumluluklarını bilen bir köpek, çocuğun çocuk olduğunu, kadının kadın olduğunu bilen ve ailede ona göre davranan, yani çocuklara biraz daha kibar davranabilen, fiziğinin gücünü tabii gücünü kullanmayan bir ırk.
Yapısına göre
Alan korumada çok ciddi faydaları var. Yani şöyle söyleyeyim, bahçede yabancıyı da biliyor, aile efradını da biliyor, aile bireylerini de biliyor. Herhangi bir sıkıntı olmuyor ama örnek veriyorum. Siz benim arkadaşımsınız. Bahçemdeki köpeği benim yanımdayken alıp gezdiriyorsunuz. Ama ben yokken aynı şeyi tekrar deniyorsunuz. Ona kesinlikle izin vermiyor.
müsaade etmiyor.
Müsaade etmiyor. Yani orada bir duracaksın diyor. Öyle bir sınırlama içgüdüsü.
Yerini bileceksin diyor yani.
Evet.
<laughs>
Öyle bir sınırlama içgüdüsüne sahip.
Zaten abi bunu bahçede gördüğün zaman, yani tasmasız içeride dolaşırken gördüğün zaman da buna yaklaşması da cesaret isteyen bir hayvanlar.
Evet. Biraz Ufuk Bey yaklaştır biraz, kabarsın şöyle. Baltazar. İstersen Amir'le de devam edebilirsin.
Baltazar yok. Şöyle Amir'e devam edeceğim seninle beraber abi.
Tamam, yeterli.
Kaç yaşında olduğunu da sorayım abi.
Baltazar 2 yaşında, henüz dediğim gibi gelişimi devam ediyor.
Daha yeni devam ediyor.
2 yaşına kadar 2 yıla kadar daha gelişecek. Biraz daha hani boy olarak belki çıkmayabilir ama anatomi ve kas yapısı biraz daha oturacak.
Peki kaç kilo oluyorlar abi? Kaç kiloya kadar erişebiliyorlar?
Sağlam bir anatomiye sahipse 100-110 kiloya kadar çıkabilmesi normal, evet.
100-110 kiloya kadar. O da
Bunlar o kadar değil ama bunlar mesela bu örneklerine göre belki 5 santim ya da 7 santim daha kısa bir alabay. Bu şu an 85-90 kilo. Amir de al istersen abi. Amir de Şu an formunda olmamasına rağmen 90 kilo, formunda olduğunda da 100 kiloya kadar ulaşabiliyor.
Boyları kaç santime kadar çıkıyor Ahmet abi?
Ortalama 77 ile 90 santim arası diyelim. Ama ideali 85'in üstü diyebiliriz.
77-95 arkadaşlar.
Bunlarda boydan ziyade kalınlık daha çok ön planda. Yani evet, kalınlık aranıyor, öyle söyleyeyim.
Kalınlık daha...
Çünkü kalınlık göz dolduruyor köpekler.
Bunların özelliği o.
Baltazar'ın renginden itibaren siyah olduğu için kendini çok göstermiyor.
Aynen. Şöyle.
Canlı görmeleri gerek.
Yer Kocaeli'de mi dedik Ahmet abi?
Kocaeli Kartepe'deyiz. Butik bir üretim çiftliğimiz var.
Ufak bir üretim.
Yani hobi olarak başladık bu işe. Sonra bunların özel köpekler olduğunu düşündük. Ve üst düzey bakmaya çalışıyoruz. Tabii haliyle masrafları da yüksek oluyor.
Yani.
Sahiplendirme yapıyoruz yavruları.
Abi emeklerine sağlık. Gerçekten de çok emek isteyen bir hayvanlara benziyorlar.
Eyvallah, sağ olun.
Burada da
İstanbul Fuarı'nda da küçük bir standımız var. Arkadaşları bekleriz. Belki geç kalmış olabilirler ama bir dahaki doğrudur.
ben geç kaldım abi. Bugün öğrendim. Öğrenir öğrenmez geldim.
Bir dahaki sene yine aynı platformda olacağız kısmet olursa.
Çok geç kaldım.
Sayfayı takip ederlerse zaten aktivitelerden bilgileri olur.
Zaten onu diyecektim ben de aynısını. Instagram sayfasını arkadaşlar az önce gösterdik. Alabai Cao Ahmet Yavuz diye. Oradan telefon numarası da var Ahmet abinin. Oradan da kendisine ulaşabilirsiniz. Şöyle gösterelim. Oradan da kendisine ulaşabilirsiniz. Bu hayvanlar hakkında daha net bilgiler. Çünkü ben herkesin beslediği ırklar farklı. Yani daha net bilgileri kendisinden alabilirsiniz. Bunları sahiplenmek isterseniz oradan da kendisine ulaşabilirsiniz. Kocaeli'de ufak bir butik çiftliği olduğunu söyledi Ahmet abimize. Ben Ahmet abime tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum abim.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Kolay gelsin.
Gazoz ikram edelim abi.
Çok teşekkürler abi, sağ olasın. Şöyle Amir'le biz kapatalım olayı.
Oğuz Bey.
Alabay. Arkadaşlar burada da şöyle gördüğünüz gibi ufak yavruları var. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.